Gözlerinizi karanlık bir laboratuvara açın. Etrafta eski cihazlar, bakır bobinler ve uçuşan kıvılcımlar. Ortada bir adam duruyor, beyaz laboratuvar önlüğü içinde elleriyle şimşekleri adeta dans ettiriyor. İşte Nikola Tesla, elektriği sadece kullanan değil, onunla dans eden bir dahi. Tesla kablosuz elektrikle ampulleri yaktı. Kablolar olmadan enerjiyi iletebildi. Yüz yıl önce laboratuvarında cam tüpler, eski cihazlar ve parlayan teller arasında deneyler yaptı. Düşlerini gerçeğe dönüştürmek için uğraştı, bilim dünyasına devrim niteliğinde fikirler bıraktı. Yaşlı Tesla, bir otel odasında eski mavi defterlerine gizemli notlar yazıyordu. Masasında cam tüpler, eski cihazlar ve hafif duman vardı. ÖlümIşığı adını verdiği bir icat üzerinde çalıştı ama notları gizemli biçimde kayboldu. İnsanlık onun bazı sırlarını asla öğrenemedi. Ve işte o adam, Nikola Tesla, elektriğin babası, insanlığın en büyük dehalarından biri. Şimşekleri kontrol eden, hayalleriyle dünyayı değiştiren bir dahiydi. Onun dehası bugün hala ilham veriyor.